Genç Olmak kanalından herkese selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bir kıssa bin öğüt serimize birbirinden güzel iki kıssa daha ekleyerek kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk kıssamız Hazreti Ömer'in yaşadığı bir olay, bir hadise. İkinci kıssamız ise Evliyullah'tan, yani Allah'ın evliyalarından birinin Kur'an okurken kalbinin nasıl ağladığından, neden ağladığından bahsedeceğiz inşallah. Buyurun kıssalarımıza, hikayelerimize, hadiselerimize geçelim. İyi seyirler. Ödünç parayı senden istiyorum. Hazreti Ömer, adaletin güneşi. Evet, hadise tam olarak onunla ilgili. Zaten bizzat o yaşıyor. Adaletin güneşi o zamanlar müminlerin halifesidir ve 400 bin şehir fethetmiştir. İran'daki bütün ganimetler Mekke'ye, Medine'ye doğru akmaktadır. Ve halife olan Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın elinde Beytülmal, yani devletin hazinesi onun elindedir. Ama o adaletin güneşi olduğu için bir gün ailesinin ihtiyacını giderecek parayı kendinde bulamaz, göremez, bitmiştir. Ve bunun üzerine Abdurrahman bin Avf'a bir dilekçe gönderiyor, bir yazılı metin gönderiyor, bir istek, arzuda bulunuyor. Abdurrahman bin Avf da o zamanki devlet hazinesinin, Beytülmal'ın gelirini, giderini, ne girdi, ne çıktı, hepsini düzenli bir şekilde yapması gereken bir vergi dairesinin başkanı gibi bir şey. Şu anki günümüzde karşılaştırdığımız zaman. Hazreti Ömer Abdurrahman bin Avf'tan bunu istiyor ve bunun üzerine Abdurrahman bin Avf Hazreti Ömer'e şu mektubu gönderiyor. Ya Ömer, sen devletin sultanısın. Sen halifesin. Beytülmal sendeyken, yani devlet hazinesi senin elindeyken neden gidip oradan almazsın? Bunda vardır bir netice. Bunun vardır bir akibeti. Nedir? Deyince Hazreti Ömer şöyle söyler. Benim buradaki amacım şu. Eğer ki ben ölürsem bir tek sana borcum olmuş olacak. Ondan dolayı senden borç istiyorum. Ama devlet hazinesinden ölmeyecekmiş gibi bir şey alırsam, bir miktar para, ihtiyacım olan parayı alırsam, aldıktan sonra da o borçlu ölürsem değil bir kişiden, yüzlerce, binlerce Müslümandan hakkını helal etmesini istemem gerekiyor. Ama senden alırsam sadece senden helallik alacağım. Benim sevabım böyle bir şeye kafi gelmez. O yüzden senden borç istiyorum. Abdurrahman bin Avf bunu öğrenmek istiyordum. Ey Allah'ın halifesi.
Sevgili dinleyici dostum, İslam'da aslında ölçü budur ya. Başka bir ölçü olamaz. Zaten örnek olsun diye peygamberin mektebinden geçmedi mi adaletin güneşi Hazreti Ömer? Yol göstersin diye değil mi? İmanı olan haktan korkar, hakka saygı gösterir. İmanı olmayan veya zayıf iman ile hakkın değerini bilmeyen o zaman da cehennemi boylayıp yanması gerek. Kulların hakkıyla ahirete giden bu haklardan nasıl kurtulması mümkün olabilir ki? O yüzden Allah hepimizi kul hakkına girmeden, girsek de o kul hakkının bir an önce helalini alıp gerekeni onun istek ve arzusuna, gönlüne göre yapıp gönlünü almamızı nasip eylesin. Kul hakkı gerçekten kötü bir şey. Hani o kadar kötü bir şey ki hatırlarsınız ki Allah Teala der ki katıma her şeyle gel, her günahla gel ama kul hakkıyla gelme. Kul hakkı, yetim hakkı, anne hakkı, çocuk hakkı, aile hakkı, akraba hakkı, bunlar hepsi kul hakkıdır. Yan komşuda yemek kokusu gelir, sarma yapmıştır veyahut herhangi bir şey yapmıştır. Onun kokusu gelir, o komşu o sarmayı göndermezse, küçük bir kase de olsa kul hakkı. Bir hamile bir yerin önünden geçer, canı çeker ve onu görür. Ona rağmen elinde o fırsat varken ona bir tabak yemek ısmarlamaz. Yani ona bir tabak yemek ısmarlamaya fırsatı varken ısmarlamıyorsa kul hakkı. Birilerinin, şimdi görüyoruz mesela eskilerde belki de hala doğu tarafında olan bir şey bu. Kız evleniyor, ona mehir denilen bir şey veriliyor. Yani ayrılıktan sonra ya bu mehir aslında onun güvencesi. Onun isteğine göre hazırlanıyor. Veyahut da düğünde takılan bir şeyler var. Bir takım altınlar, mücevherler var. O mücevherleri birden ondan alıp geri vermiyorsun. Bu kul hakkı. Onun yaşamını etkiliyorsun. Düşünsene birinin kul hakkına girmişsin. Belki o kul hakkına girmeseydin o ileride seni, çevresini daha üst seviyede zengin bir şekilde yaşatacaktı. Buna sebep olacaktı, buna vesile olacaktı. Ama ne sen o altını, parayı, artık bir kul kimin, neyin kul hakkına girdiysen, ne o kulu rahat bıraktın. Hem sana, hem kendisine, hem çevresine güzel bir hayat, güzel ikramları bulunmasını izin verdin. Ne de sen o aldığın şeyden yiyebildin, içebildin, harcayabildin ki haram paradan, özellikle kul hakkından bahsediyorsak, Allah'ın sevmediği, en sevmediği de olabilir hatta, Bir yanlıştan bahsediyorsak öyle bir şeyden, öyle bir paradan, öyle bir meblağdan nasıl hayır gelebilir ki? O yüzden kul hakkından uzak durmak en doğru çıkar yoldur. Bu ne olursa olsun. Babası ölen, babasının mirasını ya ben amcası olarak ona bakıyorum diyen bir amca veyahut da ya ben onun ablasıyım, babası vefat etti, ben ona bakarım, o çocuk benim çocuğum gibidir diyerek sadece mirası için çocuğa bakan, öyle büyük kul haklarına giriyorlar ki bugün çıkmasa yarın çıkacak, yarın çıkmasa öbür dünyada çıkacak, öbür dünyada çıkmasa dünya içerisinde yaşadığı, yaptığı illaki sorunlar karşısına çıkacak ta ki düzeltene kadar. Çünkü sen onun hayatını zindan etmek için hayatında bir nebze de olsa bir şeyler yatırım yapıp Ümmet-i Muhammed'e belki de hayırlı evlat yetiştirmek için bir aile kuracak, bir şirket kuracak, bir iş kuracak. Onlarca yüzlerce insana belki bu iş fırsatını sunacak, bir istihdam keşfedecek. Ama sen bütün bunlara 3-5 bin lira, 30 bin lira, 40 bin lira için engel oldun. Çok çok büyük bir kul hakkı. Belki sana göre, ona göre, buna göre 1-2 bin lira çok düşük bir meblağ ya. Zaten çalışır kazanırdı. Ama belki onun öyle bir fırsat gelecekti ki o anda onun hakkı olan 2 bin lira, 5 bin lira, 50, 60, 100, 200, 900, 1 milyon kadar bir para onun belki de hayatını değiştirecek. Darısı senin başına da olacaktı belki. Ama sen ne ona rahat verdin ne buna. Ondan sonra yollanırsın cehenneme. Allah korusun. Allah bizi böyle yanlışlardan korusun inşallah. Böyle kötü insanlardan uzak eylesin. Öyle kötü insanları da ıslah etsin. O gafletinden bir an önce tövbe ederek uyandırsın. Bir daha yapmamak üzere. Şimdi buyurun geçelim ikinci kıssamıza. Kur'an okurken ağlamak. Kalbim anlıyor, onun için ağlıyor cevabını vermişti. Kim vermişti? İki mezhep sahibinin karşısında Kur'an okuyan, Kur'an tilaveti yapan ama manasını söylemeyen iki mezhep. İmam Ahmet bin Hanbel, diğeri İmam Şafii'ydi. Allah dostlarından Habibi Acemi ümmi bir zattı. Yani okuma yazma bilmeyen, okuma yazma bilmeyenlere Habibi Acemi denir. Yani Allah'ın dostu ama ilim sahibi değildir, irfan sahibidir diyebiliriz. İlimle irfanı lütfen karıştırmayalım. Biri gönül gözü açık, Diğeri akıl gözü. Kur'an okumasını da bilmezdi. Böyle olmasına rağmen yanında Kur'an okunduğu zaman Habibi Acemi'nin yanında gözyaşları üzerine dökülür, üstü başı ıslatılmış gibi olurdu. O kadar gözyaşı dökerdi. Hani bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştu. Hatta rivayetlere göre bu hadis-i şerif birçok kez söylenmiş ve 6-7 tane bu hadis-i şerif bulunmaktadır. Gözü Allah için, Allah'ın aşkı için, Allah'ın yolu için ağlayanlara ve aynı zamanda Allah'ın yolunu korumak için açık duran gözlere cehennem azabından küçücük bir kıvılcım bile gösterilmez ve değmez buyurmuştu. Öyle bir gözden bahsedeceğiz size. Kur'an okunduğunda Habib çok ağlıyordu ama cahildi ilim bakımından. Bunun üzerine Habib'e sordular. Sen Arapça bilmiyorsun, Kur'an'ın manasını da kendisini de okuyamıyorsun. Bunları bilmediğin halde Kur'an okunurken ve dinlerken niçin ağlıyorsun derler. Bunun üzerine Habib, lisanım anlamıyor. Evet, aklım belki anlamıyor ama kalbim anlıyor dedi. Şafii mezhebi ve Hanbel mezhebinin imamları, yani İmam Şafii ve İmam Ahmet bin Hanbel, ikisi aralarında istişare ediyorlardı. Hasbihal ederken Habib'in bir köşeden çıktığını gördüler ve bunun üzerine İmam Ahmet bin Hanbel İmam Şafii dedi ki, ya şuna birkaç sual edelim mi? Bunun üzerine İmam Şafii şöyle söyledi İmam Hanbeli'ye: bırak, amana, vazgeç. Bunlar garip insanlardır, garip kimselerdir. Bunların haline akıl sır ermez. Bunun üzerine İmam Hanbeli hemen geri dönüp, Habib söyle bakalım. Bir insan, bir Müslüman, bir mümin 5 vakit namazından birini kaçırsa ve bu hangi vakit olduğunu bilmese ne yapması gerekir? Bu geçmiş vakti nasıl kaza eder? Deyince Habib şöyle cevap verir. Gerçekten böyle bir gaflete düşen bir Müslüman varsa, bu derecede yanlış yapacak bir Müslüman aklı yerinde değilse kendini o günün bütün namazlarını, yani o 5 vakiti tekrar kılarak kendini cezalandırmalıdır. Ancak böyle aklı selim tekrardan olur. Yani aklı yerine gelir. Bunun üzerine iki mezhep imamı da ve o ortamda duran alim insanlar şaşırırlar, durdular ve bunun üzerine İmam Şafii, ben size söylemiştim değil mi? Bunlar garip halli kimselerdir. Bunlarla şaka olmaz.
Ey hak yolcusu dostum, sevgili izleyicim, bir kimse ne kadar okumuş olursa olsun, eğer gönül gözü görmezse okudukları hepsi boşa denilebilir ve yine cahildir. Gönül gözü açık olan kimseler bilgileri de az da olsa yine Allah dostlarıdır. Allah yolunda olan kişiler ihlasları nispetinde değer ve fazilet sahibidirler. İnsanın kalp gözünü açacak Allah'tır. Öyleyse candan Allah diyenler hiçbir zaman, hiçbir şeyden, hiçbir güzellikten mahrum kalmazlar. Bak gördün değil mi? Biraz önce anlatmış olduğum kıssada bir Habib koskoca iki mezhep imamına öyle bir irşat edici cevap verdi ki onları çok çok sevindirdi, çok çok memnun etti ve bir o kadar da şaşırttı. Ama İmam Şafii böyle insanlardan haberdar olduğu, böyle insanları az çok bildiği için onlar gariban ehlidir. Onların aklına, işine akıl sır ermez. Ve dediği gibi de çıktı. Bunlar nasıl olur? Tabii ki insanın, Müslümanın, akıl sır ermeyen keramet sahibi kişilerin, ilim değil de irfan sahibi olan kişilerin, yani Allah'ın onların gönül gözünü açtığı kişilerin kerametidir. Ve az önce söyledim, bunlar ancak Allah'ın kalpteki gönül gözünü açmasıyla olur. Kur'an okumasını bilmiyordu ama Allah'ın onun açmış olduğu, onda açmış olduğu gönül gözüyle Allah'ın her dediğini anlıyordu. İşte irfanın ta kendisi budur. İki kıssamızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Böyle insanların, akıl sır ermeyen insanlarla hasbihal etmek dileğiyle, muhabbetlerine nail olmak dileğiyle, o insanlar gibi bizi şaşırtıcı, bir an böyle silken insanlarla karşılaşmak dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kanala abone olup videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.